Milliyetçi Hareket Partili Edremit Belediye Başkanı Tuncay Kılıç, makam odasına astığı 3 değişik siyasi görüşü savunan parti liderleriyle çekilmiş fotoğraflarıyla dikkat çekiyor. Belediye Başkanı Tuncay Kılıç, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Edremit ziyareti sırasında parti otobüsünün üzerine çıkarak hoş geldin dediği sırada yaz tatillerini Edremit'te geçiren AK Parti Bursa Milletvekili ve Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç'la ve MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin Balıkesir ziyareti esnasında kürsüde çekilen fotoğraflarını makam odasında büyük bir gururla bulunduruyor. Farklı siyasi görüşlere sahip 3 parti liderinin fotoğraflarını asmasındaki amacının makama gelenlerin hangi siyasi partili olursa olsun en küçük bir endişe duymalarını ortadan kaldırmak olduğunu belirten Edremit'in MHP'li Belediye Başkanı Kılıç, siyasi görüşün makam kapısının dışında kaldığını söylüyor. Belediye Başkanı Kılıç, Edremit'te bulunan bütün siyasi partili vatandaşlarımızın belediye başkanı olarak görev yapmaktayım. Hangi siyasi partiye mensup olursa olsun Edremit Belediyesi'ne gelen, Edremit Belediye Başkanlık binasına gelen insanlarımızın rahat etmesi için orada liderlerinin fotoğraflarını sergiliyoruz. Buraya gelen insanlar herkes kendinden, kendi partisinden, siyasi inancından liderini görsün ve rahat etsinler diye düşünüyoruz. Biz Edremit Belediye Başkanlığı olarak bu tür çalışmalarımıza devam edeceğiz. Yani siyasi parti gözetmeksizin hizmete devam ediyoruz dedi.
Da biz zarar görüyoruz.
Bu hava ilaçlaması, evet.
Hava ilaçlamasından da çok yani motorumuzda da görüştük ama zeytinciler biraz daha ağır basıyor herhalde bu konuda.
Bence zeytine de bir faydası yok. Hani bu sene var yılı.